Olay Kahramanmaraş merkez Dulkadiroğlu ilçesi Sakarya Mahallesi Fetih Bulvarı üzerinde meydana geldi. İddiaya göre otomobille motosiklet sürücüleri bulvar üzerinde tartışmaya başladı. Tartışma sonrası otomobil sürücüsü aracından inerek uzaklaşırken motosiklet sürücüsü ve yanındaki kadın onu bir süre kovaladı. Daha sonra motosikletine dönen şahıs otomobilin yanına gelerek belinden çıkardığı metal çubukla aracın camını kırdı. Bu sırada aracın başına dönen otomobilin sürücüsü ile motosiklet sürücüsü bir süre tartıştıktan sonra olay yerinden ayrıldı. Yaşananlarsa saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı.